Herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlarım. Çocukluğumuzun oyunları, ben 81 doğumluyum. Bilmeyenler için söylüyorum. Çocukluğumuzun oyunlarının bulunduğu bir oyun konsolum var. Ekranlarda da görüyorsunuz. Şimdi burada Street Fighter'ın en çok oynanan bölümü Street Fighter 2'yi sizlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Çocukluğumuzda Atari salonlarında oynadığımız oyunlardan bir tanesi bu Street Fighter. Bu da benim favori oyuncum tabii ki Ken. Oyunumuz şu anda başlıyor. İlk rakibimiz bildiğiniz üzere Dhalsim. Dhalsim'ı kolay bir şekilde eledik ilk bölümden. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz arkadaşlar. Anılarınız muhtemelen tazeleniyordur. Benim yaşlarımda olan izleyicilerimiz bu oyunları son derece iyi biliyordur. Bu oyun için okuldan çok kaçmadık. Şu anda Dhalsim bana direniyor ve yaktı. Ama korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. İlk bölümü böylelikle tamamlamış olduk sizle beraber. Bu oyunun en zor karakterlerinden birisi Sagat, ayrıca Vega. Onları o bölümde yenme taktiklerini bilmediğiniz zaman o turu geçmeniz bayağı zor olabiliyor. Chun-Li. Gördüğünüz gibi bu bölümler çok rahat geçiliyor. Tabi ben bunun rahatlığını yıllarca oynadığım için biliyorum bu şekilde.
Street Fighter'ın ikinci bölümündeki çıkan Charlie karakterini de ekranlarda izlediğiniz gibi elemeyi başardık. Şu an üçüncü bölümdeki karakterle dövüşeceğiz. Muhtemelen bu da zannedersem evet, Zangief. Çok güzel.
You win.
You win.
Round two. Fight.
Street Fighter 2'nin 3. karakteri olan Zangief'i de gördüğünüz gibi kolaylıkla geçmeyi başardık. Şimdi sıradaki rakibimizi bekliyoruz. Burada da bir bonus için hatırlayacağınız üzere böyle bir araba var. Buna sürekli böyle o weekend çekeceğim. Daha kolay kırılıyor. Tabii ki kısa o weekend. Büyük olmaz. Ben şu tarafa geçeyim. 5 saniye var. Perfect. Gördüğünüz gibi son 4 saniye kala aracı parçalamayı başardık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi puanda büyük bir etkisi oluyor. Ryu. Ezeli rakibimiz Ryu. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Ken'le Ryu sürekli ezeli bir rakiptir. Bayılmış olması lazım. Değil, öldü. Bu bölümü de kolaylıkla geçmiş olduk.
İkinci rounddayız. Bu pozisyonları kaçırmamak lazım. Bayıldı. Burada Shoryuken çekmektense bu şekilde tutup atmak daha çok can götürüyor arkadaşlar. Üf, ne yaptı o ya? Öldük. Çok fazla canımı götürdü. Ayak hareketiyle. Zaten o kadar da canım gidince aduket atmasıyla olay bitmiş oldu. Ve bu serinin ilk yenilgisini de Ryu'dan almış olduk. Round'un birini kaybettik. Allah Allah. Ölmesi lazım, evet. Biraz ikinci roundda Ryu beni biraz zorladı gördüğünüz gibi. Acaba dedim yenileceğim mi? Tabi bize yenilmez değiliz. Uzun zamandır oynamıyorum. Ama çocukluk zamanlarımda bu oyunları çok oynadım. Şu an şimdi de E-Honda'ya gidiyoruz. Bunun da bir taktiği var. Tabii ki o taktik denk gelirse oluyor. Her zaman olmuyor. Evet, taktik bu şekilde. Şimdi bu normal şartlarda zıplayıp gelecek. Zıplayıp geldiğinde ayağınızla bu şekilde vuracaksınız. Bu kadar. Bunun taktiği budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde taktikle E-Honda'yı çok rahatlıkla yenebilirsiniz. Tabi o zamanlarda bu taktikleri bilmiyorduk yani. Hatta tek jetonla tüm oyunu bitirmeye çalışıyorduk filan. Tek jetonla tüm oyunu bitirirsek iyi oyuncu olduğumuzu varsayıyorduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhtemelen perfect çekme olasılığım çok yüksek. Perfect. Gördüğünüz gibi çok basit bir taktikle E-Honda'yı ele edebildik. Perfect puanı da verecek. Şu anda gördüğünüz gibi perfect puanımı da aldım.
Bu aldığınız puanların ileride ne gibi avantaj sağladığını eğer merak ediyorsanız oyunun sonunda birinci ve ikinci ve üçüncü olma şansınıza bu puanlar belirliyor. Hani oyunu bitirmiş olabilirsiniz ama puanınız düşükse sıralamada ilk üçe giremiyorsunuz. Perfect çekmeye çok çalışırdık bu oyunda. Puanımız artsın diye. Bu adamın da ayağı çok uzun. Oyunda seri Hadouken atabilmek çok önemli. Seri Shoryuken çekebilmek de çok önemli. Bu hareketleri seri şekilde yaparsanız size büyük avantaj sağlar. Evet arkadaşlar, bu bölümü de kazandık. Aileyi de yendik. Tabi bu Street Fighter'ın çeşit çeşit versiyonları var ve bu konsolda da onlar var zaten. Sırayla bu oyunları tek tek sizle beraber oynamayı planlıyorum. Zamanım oldukça, çok zamanım olmuyor. Bu da bir bonus bölümü. Burada gördüğünüz gibi bu varilleri, tahta varilleri kırmanız gerekiyor. 20 tane varil var burada. Bakın bazısı kırılmıyor böyle ve 17 tane kırabildim. Normalde bu 20 tanesini kırıyordum ama o bir tanesi kırılmadığı için o da saniyede bir sıkıntı oldu. Serinin en ilgi çekici karakterlerinden birisi de Blanka şüphesiz. Bu gerçekten zor bir maç olacak. Bu şekilde bir elektriğe de maruz kalabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha vuramadım. Vuramadım gibi öleceğim de yani.
Evet. Oyunun tamamına baktığınızda Ryu'ya bir kere yenildim. Blanka'ya da ilk elden yenildik. İlk roundda. Şimdi ikinci rounddayız. Önemli olan tabii ilk 3 roundu kazanmak. Hani oyun içerisinde Blanka'dan ilk yenilgimizi aldık. Oyun tabii ki bu şekilde kolay bir şekilde ilerlemiyor. Tabii bazı bölümlerde de bu sesi çok seviyorum, buz geri sayma sesini. Bazı bölümlerde de oyunun kolay olmasının sebebi benim oyunu daha önceden tecrübe etmemden kaynaklanıyor arkadaşlar. Tekrardan şimdi Blanka ile bir daha dövüşeceğiz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hadi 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 hadi. Dediğim gibi Shoryuken çekmektense bu şekilde sırtınıza üstünüzden atmak, kafanızın üstünden atmak daha çok canını götürüyor. Blanka'ya karşı zorlu bir roundun sonunda ilk galibiyetimizi aldık tabii ki ama buna sevinmeyelim. Sonuçta Blanka ile karşılaşıyoruz. Çok zorlu bir rakip. Kayıttı. Bu bölümü geçmemiz herhalde biraz zaman alacak gibi.
Round 3, fight!
Allah'ım ya.
Çok güzel. Yapma şunu ya. Çok güzel. Orada Blanka bana bir hamle yapsaydı muhtemelen ölecektim. Ama hamle yapmadı. Benim adam da tuşlara biraz hızlı basmamdan kaynaklı daha çabuk ayıldı. Bu oyunun böyle bir özelliği de var. Tuşlara basmadığın zaman bayıldığında normalde ayılma süresi daha da uzun oluyor. Evet, şu anda diğer bosslar çıktı. Ama tuşlara hızlı hızlı bastığınızda muhtemelen adam daha çabuk, yani oynadığınız karakter daha çabuk uyanıyor. Ben de onu yaptım. Balrog. Şimdi Balrog'un da şöyle bir eskiye bakarsanız tarihi var. Normalde Balrog diğer eski versiyonlarda M. Bison diye geçiyor. Şimdi bu M. Bison olarak geçtiği için ünlü boksör Mike Tyson'ı anımsattığı için o yüzden daha sonradan M. Bison ve Balrog yer değişmiş oldu. Şu anda oyuna konsantreyim. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani kısacası M. Bison normalde Balrog olması lazım ama M. Bison Mike Tyson'ın anımsattığı için isim değişikliğine gitmişler. M. Bison polis olmuş, polis de Balrog olmuş. Bu oyunun en zor karakterlerinden birisi de Vega. Bakın göreceksiniz ne demek istediğimi. Yani şimdi bunun da bir taktiği var. Ama burada bahsettiğim işte biraz seri olabilmekte. Ben şu anda o seriyi yakalayamadığım için yenildim. Görüyorsunuz.
Bunun tek taktiği Shoryuken çekmek. Bunu bu köşeden çıkarmazsam dedim ama kaydı. Kayınca ben ölmüş bulundum. Serinin 3. yenilgisinde Vega'dan aldık. Bundan sonra Sagat var bir de biliyorsunuz. Sagat gerçekten sakat bir adam yani. Bu bütün çok güzel oldu bu. Ya niye Shoryuken çektin arkadaş, ben anlamıyorum ki ya. Erken çektik biraz. Çok güzel. Çok güzel. Evet, ikinci roundu da kazanırsak diğer karakter olan Sagat'a geçiyoruz. Bayıl be. Çok güzel. Ya yapma şunu arkadaş. Çok güzel. Arkadaşlar uzun uğraşlardan sonra Vega'yı da yenmeyi başardık. Şimdi diğer zorlu karakterimiz Sagat'a geçiyoruz. Sagat'tan sonra pardon, bonus bölümü varmış. Çok güzel. Bonus bölümünü de perfect olarak tamamladık. Şimdi az önce bahsettiğim konu Sagat'a geçiyoruz. Tabii ben de ara sıra bölümler arasında hatalar yapabiliyorum. Çünkü uzun zamandır oynamadığım bir oyun. Tayland'a geldik.
Thailand. Round one, fight!
Tiger Uppercut. Bayılmış olması lazım. Bu bizim için büyük bir şans bayılması. Çünkü canım çok az kalmıştı gördüğünüz gibi. Sagat'a karşı ilk roundumuzu kazandık. Şimdi sıra ikinci roundda. Eğer o ayağım değseydi ölecekti. Değmediği için kendisi beni öldürdü. Görüyorsunuz şu anda da pis pis gülüyor. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar bu da bir farklı bir taktik uyguladım. Gördüğünüz gibi sürekli üzerine üzerine gittim. Yere düştüğünde Shoryuken çektim. Bu şekilde gördüğünüz gibi oyunu kazandık. Şimdi M. Bison denilen karaktere geçiyoruz. Biz bunu yıllarca Mr. Bison diye okuduk. Ama bunun gerçek okunuşu M. Bison sayın arkadaşlar. Bayıldı mı? M. Bison'a karşı ilk roundumuzu kazandık. Bu oyundan sonra zaten oyun bitiyor. Oyunun kapanış videosu var Ken'le alakalı. Onu da beraber izleyeceğiz inşallah sizle beraber. Benim atmam lazım. O beni atıyor ya. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi M. Bison'ı da ikinci roundda, yani bu üçüncü roundumuz oluyor. Üçüncü roundda ele etmeye başladık ve gördüğünüz gibi Ken Eliza'ya kavuşuyor. Eliza da gördüğünüz gibi alabildiğince çirkin bir kadınmış. <laughs> Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ara sıra bu şekilde Street Fighter serisi, King of Fighter serisinden bazı videolar çekmeyi planlıyorum. Biliyorum video kalitesi ya da diğer video alakalı konular biraz bende zayıf. Şimdi bu oyunda birinci olmuşum zaten, görüyorsunuz. Buraya ismimi yazacağım ama tabii ki yetmeyecek. Karakter bu kadar. Bitti. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol bol beni takip etmenizi, kanalıma abone olmanızı davet ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.